Arasında, bal arasında. Üç beş güzel bir araya gelmişler. Benim sevdiceğim yok arasında, yok arasında.
Da üç belini zerdali dali, pencereden gördüm
Evlerinin önü zedeli dalı, pencereden gördüm kınalı eli, o nazlı yâre.
li kınalı yari.
Benim sevdiceğim domurcak gülü, domurcak gülü.
Hem sevdiceğim yorucuk gülü, tomurcak gülü.
Sensiz konaklara giremez oldum, giremez oldum. Öf, öf.
Ha, çok güzel oldu. Gördün mü ne şarkılar, türküler var ya.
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 Ya. Eskilerden şöyle şöyle baygın bile de eskilerden bir söyledi öyle.
He? Eskilerden bildiği vardır onun başka daha ya.
Ya, eskilerden de bildiklerinden de.
Eskilerden bildiklerinden neler var daha başka öyle?
Var mı?
Eskilerden.
Hı.
Dinleşileyim acaba?
Aa,
Ha?
Aynı söylüyor bize de.
bak ben boşuna mı uğraşıyorum ya? Hatıra kalsın diye uğraşıyorum bak.
Düşün bu hazırla. Hazırlasın diye düşünsün.
Çok eskiden var biri söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Ha?
Tripodu getirsem olacakmışmış aslında. Evet söyle. Dayı.
Pınara varanlar, Pınara varanlar, elini yüzünü çalanlar, cennet yüzü görmesin, benim bileziğime bulup vermeyenler.
Hah, böyle çok güzel oldu.
Ben Pınar'a varmadım, elimi yüzümü çalmadım. Sen ne dedin can arzım, ben bilezik görmedim. Taş delik, taş delik, sular akar beş bölük. Bileziğine bulana necesi var muştuluk.
Vay be.
Taş delik, taş delik, sular akar beş bölük. Bileziğime bulana ben kendim yetmemin muştuluk. Bitti.
Çok güzel ya. Varsa bir tane daha söyle, ben hasta oldum ya. Hayran kaldım ya.
Yani bu yaşta böyle bir ses olur mu ya?
Ya işte ölümden göçerdim diyor şimdi yaşlarda.
Ya maşallah var ya. Allah emanet ya. İnsan kendisi senin yanında utanacak ya. Vallahi billahi ya.
<laughs>
Ya ya. Bravo ya, bak ne cevher var ama bu arada bu adam takdir edecek adam.
Tabii. Evet.
Takdir edecekler ki bu adamdan dökülecek bir şeyler. Yok. Ya ne şenlikli adam.
Ya.
Neler var adam.
Arzu'ndan Gamber'in türküsü bu.
Öyle mi?
He.
Hmm.
Taş delik, taş delik, suları kar beş belik.
Çoktu bu, çok.
Evet. Bunlar sen nerede öyle, askerde mi? Yok, radyolarda.
Yok, koca adamlardan kesin davlanında sesini silkerken, balını silkerken duyduğunda.
Şimdi Siirt'te askerim ben de.
Evet.
<clears throat> Bir arkadaşım var. Başına çok işler gelmiş.
Hı hı.
İlkokulu bitirmiş, Kur'an okuluna gitmiş. Kur'an okulunda kurbanı bir şeymiş. Arabiyeti gelmiş. Arabiyette okurken, Denizli'de okurken bir zengin bir adamın kızı buna aşık olmuş. Şimdi kız inekleri savmaya gidermiş. Savmaktan gelirken bunu süt içirirmiş. Yani derken,
Aşık olduğunu.
derken anası babası dalgaya çakmış.
<laughs>
Ha,
Eski dava bu işte.
Ha, tabii tabii. Devam et, devam et.
dalgaya çakmış.
Şimdi benim sesini aldım böyle.
Alıyor, görüntüsünü de
Oo,
Demişler
alıyor.
çok güzel.
git çamaşırlarını al gel de o talebenin. Ben diyorsun ya bunda ölümcül olur. Bunda ölüm olur. Benim param yok diye. Şurada kuşağım yok diye.
Ne hayatlar geçti buralarda kim bilir.
Değil mi? Sen bu kafayla gidersin diye zaten nasip olmam diye. Kulaklarımdan dinledim diye.
Eski bir köy evi.
Nasibe mi gelir diyorsun? Sen nasibe mi gelir? Bak paradan neler ediyor bak.
Ya. Sonra hem astır hem kestire.
Ha. Ertesi gün oluyor. Kız bir tabanca alıyor şimdi. Yeter kadar para alıyor. Hadi bakalım gidelim. Gidiyorlar önce. Denizin dağlarına çıkıyorlar. 3 tane karakol arkasında takip ediyorlar. Yakalayamıyorlar.
Bir itler kazanmamış, darbe vermiş. Sabaha karşı onun yanına varıyorlar. Yeminleri içimleri darı göbeleği pişiriyorlar gece gece. Koca karı bunlara yumurtalar, yumurtadan karınlarını doyuruyor. Nene biz gidelim güven diyor.
Hı.
Hamanı aşağıda bir amusta ama onun öte yanı kiremlik var mı?
Ne baba?
Şunun gibi gibi.
Biliyor.
7-8 tane çam dalını devirmişim ben. Düzeltip duruyordum. Yetmaloğlu'nun yerinden gelen paçki yol baya, çamla baya, çamların arkasını durmuşlar da beni bak bakalım.
Hı hı.
Golcüler.
Golcüler.
Evet.
Ulan bir bak dedim. İki tane golcü.
Ha.
Yakalanacak elle.
Tabii.
Kuş olup da uçmaktan sonra çare yok. Subhanallah ve elhamdülillah la ilahe illallah dedim. Taram aldım, bir yürüdüm. Kuzma yoluna indik mi?
Hı. Tutma yok.
Kuzma yoluna indikten sonra Kuzmaların yolu var mı? Arapların yerin geri var mı?
Hı. Var. Var var.
Posu gini var.
Hı.
He.
Posu gini içine sokuldum. Elim tar.
Dediği yeri bildin mi anne?
Hı. Biliyorum biliyorum. Bire bire.
Hı.
Sokuldum. Biri kuzmaların düzüne indi. Biri düz algın düzüne indi.
Hı.
Hı.
Beni ormana aldılar. Yalnız üç sefer taklak attım. Nasıl düştüm, nasıl kalktım bilmiyorum.
Allah.
Oraya giydim. Oradan gelen geldi tabii.
He.
Ben altında.
Eyvah. Eyvah.
Oradan geldi, geldi. Nereye gitti diyor o.
Hı.
Ya bu meslekti diyor, böyle bir şey başım gelmedi yahu diyor. Hayal oldu yahu diyor.
<laughs> Ormancı diyor ona.
Öyle örmece.
Ha, biri
<laughs>
Öyle Kamil'de ne verir?
diyor o.
Hı.
Işıklı araba diyor.
He.
Işıklı araba böyle coşar adam çıkmaz diyor o.
Allah.
Bu adam asayişten mi diyor. Fakat bilmiyorum diyor. Oradan bir cigar yaktılar bunlar.
He.
O onu diyor, cigara söndü, ormanı yakacaksın diyor. Ben altındayım.
<laughs> Muhammed'e bak.
Adam şöyle diyor.
<laughs>
Onu diyor, cigara söndü, ormanı yakacaksın diyor. <laughs> Hani Arapların yerinin kuyruğunda, Gomislerin yerinin başında Çavda Hamanı var mı?
Daha çabuk aman.
Çavda Hamanı indi, ayak sesleri kesildi. Ve ona anlamıştım. Gomislerin yerin aşağı başında koca koca çamlar var mı?
Var. <laughs>
Onlar oraya indi, ben Arapların yerine indim.
Sen onlara ardından bakıyorsun.
Ha. Onlar dalla yoluna indiler. Ben çamların yanına geldim. Onlar beni bak bak, ben onlara bak bak ha. Ne gitti?
Ta sonunda Kızıldere'de Ali Pekel'in yanındayım. Geldi oraya böyle geldi. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Sen neredesin dedi. Nereden hocam ben dedim Asarcık'tan dedi. Ben tanıyor muyum dedi.
Hı.
Tanımıyorum dedi. Ali Pekel öyle bakıyor. Aksu arabası geldi. Dıt dıt demeye başladı. Konuşuyor demeye dedi. Ya sen konuşalım ben dedim. Al bakayım. Ali Pekel dedi. Kim bu dedim. La Ormancı değil mi dedi. O şimdi bozon dedi. İki tane oğlu var dedi.
Evet.
Kollarına haber yok dedi. Bak utanmadan yine buraya geliyor bu dedi.
Kolları neden yok? Kolları neden yok kolları?
Allah'tan yok.
Allah.
He. Doğuştan sakat ya. Evet.
Doğuşta sakat.
Ali Pekel öldü dedi gari.
Hmm.
O suyu bozon dedi. Bu yapmadı iş kalmadı dedi. İki tane oğlu var bunun dedi. Kolları var dedi, elleri yok dedi. Bunları karşıladık. <laughs> Karşıladık biz. Kendine zarar etti.
Evet.
Kendine zarar etti.
Bundaki Türk.
Geliyorum.
Buradaki Lav.
Bu evde diye, şu evde. Geliyorum. Rehber karı karı düşünüyor. Ya sen düşünüyorsun.
Onu sen boş ver de sen Türk şarkı söylüyor buna.
Sen düşünüyorsun.
Türk şarkı söyle istiyor bu. Türk şarkı istiyor.
Ya yenileri bilirsin sen.
Olsun sen söyle.
Onu sen boş ver de sen Türk şarkı söylüyor buna.
Bak burayı kaydediyorum.
Kızılırmak parça parça olaydın. Her parçası bir derede kalaydın. Kızılırmak sen de benim gibi yarsız kalaydın. Kızılırmak aldı gelini, balıklar mı yuttu tatlı dilini? Köprüye vardım, köprü yıkıldı. 1500 atla suyu döküldü. Nece yiğitlerin beli büküldü. Kızılırmak aldı aldı gelini. Avcı gelse şu kartala vuralım. Dalgaç gelse Sen şu gelini bulalım.
Ya ya ya.
Kızılırmak aldı allı gelini. Yeter.
Bravo, çok güzel. Dilin sağlık.
Ya türkü de varsa sesi de güzel değil mi?
Güzel güzel.
Sesi de güzel.
Dayım yani hakikaten. Şimdi bu emsalde insanlar böyle bir
Sesi de ya.
Bunlar eski eski bunlar
şeyi hiç eski. Evet.
Ya sen bunu köyden göçerdin sesini de.
Öyle mi? Kestane ağaçlarının tepesini söyler miydi?
Kesme başlarında herkesin sesini dinlerdi.
Söyler miydi?
Komşu deli kalan ne bakalım.
İnsanlar böyle bir şey.
Bunlar eski eski. Deli kalan ne bakalım.
Sen de şeyde Ali de söyletti ben de. Rica etti de söyledim de.
<laughs>
Mecbur kaldım de. Makine kaydetti ben de.
Sen eskilerde söyle. <laughs>
Bir yengemin yanına varalım mı?
Varalım bir 40 ya.
Tamam.